Tekrar söylüyorum, birisinin inkar etme özgürlüğü var. Ama Kur'an'a sövme özgürlüğü olamaz. Sövmezsin. Kimsin sen? Haddini bileceksin. Evvela haddini bileceksin, haddini. Kur'an-ı Kerim ve Müslümanlarla nasıl konuşulması gerektiğini öğreneceksin. O gazeteci denilen Altaylı bugün yazmış, çizmiş. Yani cehalet dolu cümleler. Efendim Peygamber aleyhissalatü vesselam Zeyd'i almış, evlatlık yapmış. Evet aldı. Ne zaman? İslam'dan önce. Bak burada ayetler var. وَمَا جَعَلَ أَدْعِيَاءَكُمْ أَبْنَاءَكُمْ ذَٰلِكُمْ قَوْلُكُمْ بِأَفْوَاهِكُمْ. Bu ağızlarınızla cahiliye kültüründe icat ettiğiniz bir hadiseydi. Ama Kur'an bunu kaldırdı. Yok böyle bir şey. Kaldırılmıştır bu. İslam'dan önce vardı. Ama sonra Kur'an-ı Kerim bunu kaldırdı. Adam oradan alıyor, kendince bir şeyler söylüyor. Cevap vermeye değmez. Böyle bir adama cevap vermek kelam israfıdır. Müslüman tevazuyu kuşanır efendim. Kimin karşısında? Haddini bilen karşısında. Haddini bilmeyenin karşısında mütevazi olmak zillettir. İslam zilleti reddeder. Yani adam şimdi İslamiyet'in mahremiyetle alakalı meselesinden bahsediyor. Hocalar, Diyanet bununla alakalı fetvasını neşrediyor. Bizim de bu konuyla alakalı açıklamamız vardı. Ne diyor peki? Yahu siz gerçekten sapıksınız diyor. Kime diyor? Evlatlığın İslam'da olmadığını, evlatlık edinmeyle mahremiyetin oluşmayacağını söyleyenlere siz sapıksınız diyor. Peki devamında gidin porno sektörüne girin. Kime söylüyor bunu? Kur'an-ı Kerim'de ayetleri okudum size. Evlatlık kaldırıldı. Evlatlık yoluyla mahremiyet oluşmaz diyenlere söylüyor. Peki onlar bunu neye dayanarak söylediler? Bu ayetlere dayanarak. Dolayısıyla Altaylı Kur'an'a ne diyor? Haşa pornonun kitabı diyor. Böyle bir adamın imanı olmaz. Tekrar söylüyorum. Birisinin inkar etme özgürlüğü var. Ama Kur'an'a sövme özgürlüğü olamaz. Sövmezsin. Kimsin sen? Haddini bileceksin. Bu nasıl bir cehalet? Buna o köşeleri kim veriyor? Ekranları kim veriyor? Kim şımartıyor bu adamları? Ayetleri okudum size. Bütün bunların üzerine adam utanmadan bir de kalkıyor ki ben siyer dersi vereyim. Neyin dersini veriyorsun? Evvela haddini bileceksin, haddini. Kur'an-ı Kerim ve Müslümanlarla nasıl konuşulması gerektiğini öğreneceksin. Sen Kur'an'ın hükmünü veren hocalara pornocu diyorsun. Dolayısıyla o hüküm Allah'ın ayetleridir. Esasında bunu Kur'an-ı Kerim'e söylüyor işte. Durum ortadadır. Bu millet o kitapla ayakta duruyor. Şimdi o kitaba en galiz ifadelerle bir adam sövüyor. O kitaptan alınan hükme, o hükmü verenlere pornocu diyerek esasında o hükmün kaynağı Kur'an-ı Kerim'e söylüyor. Eğer o kitap çökerse biliyorlar ki bu millet çökecek.